Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Demir ağlarla ördük, ana yurdu dört başa.
Atatürk Onur Anıtı'na bugün gerçekleşen saldırıya tepkiler büyüyor.
Şerefsizler nasıl atamızı buradan yıkabilirler? Bunlar şerefsiz insanlar.
Her adımlarla her yer inlesin, inlesin.
Bu bir provokasyondur. Atatürkçülere, Cumhuriyetçilere yapılan bir saldırıdır.
Bu menfur saldırıyı, bu meczup saldırıyı şiddetle ve esefle kınıyoruz.
Böylesi bir simgeye yapılan bu menfur saldırı hepimize yapılmıştır.
Atatürk Anıtı'na lüks araçla gelip halat bağlayarak çekerek yıkmak isteyen iki kişinin Samsun Emniyet Müdürlüğü'ndeki sorgulamaları devam ederken saldırıyı öğrenen vatandaşlar anıta akın etti.
Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstüne
Atatürk Anıtı'na yapılan saldırının ardından AK Parti, C H P, İYİ Parti ve Atatürkçü Düşünce Derneği temsilcileriyle çok sayıda vatandaş anıtta toplanarak saldırıyı kınadı.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Türkiye laiktir, laik kalacak.
Samsun, milli mücadelenin ilk kıvılcımının çakıldığı yerdir.
Bu olayı gerçekleştirenin yakalandığını öğrendik. Ve bu olayın sıkı sıkı takipçisi olacağız.
Yapılan bu saldırıyı şiddetle ve nefretle kınıyoruz.
Saldırıyı gerçekleştirenlerin en yüksek cezayı almasını istiyoruz.
Samsun meşale bir şehirdir. Bu şehri bu ve benzeri provokatif eylemlerle gündeme getirme ve huzur bozma girişimleri milletimizin ferasetiyle boşa çıkacaktır.
Grup Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyerek sloganlar atarak tepkilerini dile getirdi.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Vatandaşlar daha sonra heykel etrafında sevgi çemberi oluşturdu.
Sesimizi yer gök su dinlesin. Her adımlarla her yer inlesin, inlesin. Demir ağlarla ördük, ana yurdu dört başa. Türkiye durmak yaraşmaz. Türk önde, Türk ileri.
Atatürkçü Düşünce Derneği ve Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri ile sivil toplum kuruluşları bu akşam saat yirmide Onur Anıtı nöbetine başlayacak.